Kaçmaz Radyo, Kaçmaz Radyo.
این قرارمون نبود که عشق تو دلم بیاری، جا بزنی واسه قلبم جای خالی تو بذاری. عشق تو یه ماه زیباست، عشق تو عزیز جونه، قربون دلت برم که با دلم نامهربونه.
Semroş'um, bugün Semoş'un biraz efkar kokuyor. Ve galiba şiirin vakti geldi. Anlatacağım sana hikayesini. Neden böyle olduğunu. Ama şimdi şiirin vakti. Her yere yetişilir, hiçbir şeye geç kalınmaz ama çocuğum beni bağışla. Ahmet abi sen de bağışla. Boynu bükük duruyorsam eğer içimden öyle geldiği için değil ama hiç değil. Ah güzel Ahmet abim benim. İnsan yaşadığı bir yere benzer. O yerin suyuna, o yerin toprağına benzer. Şimdi atlıyorum şiirin daha alt taraflarına. Gülemiyorsun ya. Gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir. Ne kadar benziyoruz Türkiye'ye Ahmet abi. Bir güzel kadeh tutuşun vardı eskiden. Dirseğin iskemleye dayalı. Bir vakitler gökyüzüne dayalı derdim ben. Cigara paketinde yazılar, resimler. Resimler cezaevleri, resimler özlem, resimler eskiden beri ve bir kaşın yukarı kalkık. Sevmen acele, dostluğun çabuk. Bakıyorum da şimdi o kadeh bir küfür gibi duruyor elinde. Ve zaman dediğimiz nedir ki Ahmet abi? Biz eskiden seninle istasyonları dolaşırdık bir bir. O zamanlar Malatya kokardı istasyonlar. Nazilli kokardı. Ve yağmurdan ıslandıkça Edirne postası, kıl gibi ince İstanbul yağmurunun altında esmer bir kadın sevmiş gibi olurdun sen. Kadının ütülü patiskalardan bir teni, upuzun boynu, kirpikleri ve sana Ahmet abi uzaktan uzaktan domates peynir keserdi sanki. Sofranı kurardı. Elini bir suya koyar gibi kalbinden akana koyardı. Cezaevlerine düşsen cigaranı getirirdi. Çocuklar doğururdu. Ve o çocukların dünyayı düzeltecek ellerini işlerdi bir dantel gibi. O çocuklar büyüyecek, o çocuklar büyüyecek, o çocuklar.
Bilmezlikten gelme Ahmet abi. Umudu dürt. Umutsuzluğu yatıştır. Diyeceğim şu ki yok olan bir şeylere benzerdi o zaman trenler. Oysa o kadar kullanışlı ki şimdi. Hayatsız yaşıyoruz neredeyse. Çocuklar, kadınlar, erkekler. Trenler tıklım tıklım. Trenler cepheye giden trenler gibi. İşçiler Almanya yolcusu işçiler. Kadınlar kimi yolcu, kimi gurbet bekçisi. Ellerinde bavullar, fileler, kolonyalar, su şişeleri, paketler. Onlar ki hepsi bir tutsak ağaç gibi yanlış yerlere büyüyenler. Ah güzel Ahmet abim benim. Gördün mü bak. Dağılmış pazar yerlerine benziyor şimdi istasyonlar. Ve dağılmış pazar yerlerine memleket. Gelmiyor içimden hüzünlenmek bile. Gelse de öyle sürekli değil, işte şimdi olduğu gibi. Bu işte şimdi olduğu gibi tabii benim cümlem. Bir caz müziği gibi gelip geçiyor hüzün. O kadar çabuk, o kadar kısa, işte o kadar. Ahmet abi, güzelim, bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil, bir mendil niye kanar? Mendilimde kan sesleri. Ay ben öleceğim Semroş. Şimdi biraz ara veriyorum yazmaya. Sonra elimi yüzümü yıkayayım geleceğim.
قرارمون نبود که عشق تو دلم بیاری، جا بزنی واسه قلبم جای.
Tattım tattım. Geldim işte. Yüzümü, ruhumu, acılarımı, gönlümü, kirimi, pasımı yıkadım da geldim. Sana geldim, mektuba geldim, kendime geldim. Şimdi sen endişelenirsin diye bir açıklama yapayım. Herhangi bir sorundan ötürü ağlamadım. Gerçekten nedenini bilmiyorum. Bazen bu yolda giderken bir karı kocanın kavgasıdır, iki sevgilinin kavgasıdır. Bir annenin ya da babanın çocuğunu hırpalaması, onunla yanlış iletişim, sert iletişim kurmasıdır. Bazen kediye, köpeğe atılan bir tekmedir. Bazen ne bileyim bir böyle pencerenin birinden uçuşan tüller gibi böyle bir şarkıdır o. Dününden sana böyle neler neler hatırlatmaz ki. İşte böyle bir yığın şey insanı duygusal moda getirebiliyor. Bunun gerçekten saymaya kalksam, bulmaya kalksam bilmiyorum ne olduğunu ama muhtemelen böyle şeylerden geçip geçip mektubumun müziğini de duygusal seçmemin nedeni bunlardı. Yoksa öyle müzik seçer miyim ben? Tuz biber ekti o müzikte.
Sonra da şiir, meşhur bizim bayıldığımız, bittiğimiz şiir. Bunların hepsi birleşince ağlayıverdim. İşte çok bir şey yok, endişelenme benim için diye söylüyorum bunu. Böyle işte efkara bulanınca kendimi en böyle en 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 bayıldığım döneminden en bayıldığım fotoğrafını da karşıma aldım ki ben genelde yazarken, böyle şeyleri yazarken onu alır karşıma konuşurum. Ona bakarak yazdım. O da beni duygusallaştırdı bence. Çünkü o kız çocuğu henüz masalların içindeydi, o fotoğraftaki kız çocuğu. Daha doğrusu masallardan çıkıp reel hayata yeni adım atmıştı da olan bitenin henüz farkında değildi. Bakışları çok masum, duruşu çok masum. O çok güzel bir kız çocuğu. Ve onun ben neler yaşadığını biliyorum <laughs> ömür boyu. Pek kıyamam ona, içim acır. Neden ona öyle şefkat duyuyorum? Neden o beni duygusallaştırıyor? Bir kere çok güzel, onu beğeniyorum yani. O kendimin, o zamanlardaki halini beğeniyorum. Ama bunun fizikle bir alakası yok. Bedenime özlemek değil, o ruhu özlemek, henüz yorulmamış olan, umutları böyle hiçbir kötülüğe bulaşmamış o hale gitmek isterim bazen. Şimdi onunla konuşarak şey yaptım, <laughs> şöyle bir şey yazdım. Masumluğum, ruhumun porselen yanı, kanaması durmayanım. Biliyor musun, deniz kokan rüzgarlara sarılmak, kafanı kuma gömmek, yangın yerlerinde saçını taramak, olan biteni görmezden gelip göğe ıslıklar savurmak yetmez bazen. O yaşadığın öfke ya da acı, her neyse onu örtmeye. Diline şarkılar yerine kendine yasakladığın öyleli cümleler takılır. Öyleli cümleler dediğimde öfkeli cümleler, biliyorsun. Kendime öfkeyi epeydir yasakladım. Kızdım kendime. Hani göğe sevdalıydım ben, hani dünyadan boşanacaktım. Boşanamadım. Çünkü insanların inşa ettiği şu dünya bir kara bela, yani dünya koca bir Kerbela. Yakamı bırakıp sılama salmıyor beni bir türlü, dedim. Aslında efkar sebebi. <laughs> Şimdi iyiyim. Şimdi iyiyim. Ne bileyim ben. Şarkıyı dinlemek, ağlamak, o şiiri okumak, bu yazıyı yazmak. Sonra işte mola verip elimi yüzümü yıkamak iyi geldi. Sanma ki ama canım mektubun güme gidecek, gitmeyecek. Kıskandım seni, sana o kadarını söyleyeyim. Bayıldım mektubuna. Ben de büyüyünce yazacağım öyle, tamam mı?
Benim canım oyun arkadaşım. Çok güzel bir yola çıktık biz, el ele tutuştuk. Ormanda böyle rugan pabuçlarını, fırfırlı çoraplarını, kabarık eteklerini giymiş iki kız çocuğuna benzetiyorum senle beni. İyi bir yoldaş olduk. Hedefimiz, menzilimiz çok güzel. Keşfe gidiyoruz. Kendimizdeki incileri. Bazen denizin diplerine dalacağız. Bazen en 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 yüksek dağların tepelerine çıkacağız. Bazen de patikalardan işte öyle biraz yukarı biraz aşağı kaya çıka. Güzel bir yolculuk bu. Yani hayatın seni bana armağan etmiş olmasına ayrıca şükürdeyim. Güzel bir yol arkadaşısın. Kalbimin çok güzel bir yerine kondun. Biliyorum ki sen de beni koydun o güzel yere. Böyle gülizarlar, lalezarlar içerisinde koştura koştura yürüyüp gidiyoruz işte. Büyüyoruz, birbirimizi büyütüyoruz. Ufak çaplı kulak çekmelerimiz oluyor. Öyle değil, aman ha, aman ha, öyle değil, hayat öyle değil, böyle bak, hadi cümleler yanlış düzeltelim. Paradigmalarımızla uğraşıyoruz. Yanlış yerden bakıyoruz galiba. Yoksa yaşamak böyle acı verici olmaz. Hadi bakalım değiştirelim o bakış açımızı falan. Güzel. Homo ludens olduk. Oynayan iki insanız biz. Luizinga rahat uyusun yattığı yerde. Hem oynuyoruz hem de oyunlaştırıyoruz hayatı, hem de içinden sanat üretmeye çalışıyoruz işte. Efendim gazamız mübarek ola. <laughs> Şimdilik bu kadar kuzum. Gönlüm çok yoruldu ağlarken. Öpüyorum seni kocaman. En kısa zamanda görüşmek üzere. Ama mektupta ama yüz yüze. Bay bay.